Adalet direnerek gelecek. Hak, hukuk, adalet direnerek gelecek.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
K H K'ler gidecek, bizler kalacağız.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
Arkadaşlar.
İlhan Hocam. Oradalar, oradalar. Orada bekliyorlar. Bence artık yavaş yavaş gidelim. Ha şu kamera. Semay.
Semay.
Yavaş yavaş ilerleyelim.
Hazır mıyız?
Hadi bakalım arkadaşlar. Karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
K H K'nın batsın, emekçiler yaşasın.
K H K'nın batsın, emekçiler yaşasın. K H K'nın batsın, emekçiler yaşasın.
A K P'ye kul, sermayeye köle olmayacağız.
A K P'ye kul, sermayeye köle olmayacağız. A K P'ye kul, sermayeye köle olmayacağız.
Kurtuluş yok.
Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Çalışma hakkı gasp edilemez.
Çalışma hakkı gasp edilemez. Çalışma hakkı gasp edilemez.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Ne darbe, ne OHAL, demokrasi derhal.
Ne darbe, ne OHAL, demokrasi derhal. Ne darbe, ne OHAL, demokrasi derhal.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul
Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Sözleşme bizimdir, vazgeçmiyoruz.
Sözleşme bizimdir, vazgeçmiyoruz. Sözleşme bizimdir, vazgeçmiyoruz.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Keskin ihraçlar onurumuzdur.
Keskin ihraçlar onurumuzdur. Keskin ihraçlar onurumuzdur.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet, direnerek gelecek.
Bizler sendikalarımızı sokakta kurduk. Fiili meşru sokakta kurduk. Bizler yandaş sarı sendika değiliz. İşimize, başımıza, Türkiye'ye sahip çıkmak için İstanbul'dan Ankara'ya yürüyen KESK'li yoldaşlar, hoş geldiniz.
İşte sendika, işte KESK. İşte sendika, işte KESK.
Biz bu ülkede hukuk yok diyoruz. Biz bu ülkede adalet yok diyoruz. Bizler yüz otuz bin kamu emekçisinin, K H K'lı arkadaşlarımızın gerçek sesiyiz. Bizler bu ülkede kuru ekmeğe, soğana...
Hayır! Devlet güdümlü sendikaya hayır!
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P.
Zam, zulüm, işkence, işte A K P. Zam, zulüm, işkence, işte A K P.
Arkadaşlar, KESK eş genel başkanımızdan önce bir K H K'lı olan, aynı zamanda bu zulmü yaşayan Tarım Hakan Sen yöneticimiz Erdoğan, ben açıklama yapacak mikrofonu ona veriyorum.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız. Değerli basın emekçileri, çok değerli yol arkadaşlarım, Eskişehir'de bulunan KESK bileşeni demokrasi güçleri ve diğer dostlarımız, hepinizi bir K H K mağduru olarak saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlarım bana bir K H K'lı arkadaşımız bu süreç içerisinde yaşadığı zulmü anlatsın dediler. Bir an düşündüm. Aradan dört yıl geçti. Ne anlatabilirim ki? Hangisini anlatabilirim ki? Ya bu zulmünüz yetmedi mi kardeşim? on iki Eylül'de darbe oldu. İnsanlar işinden oldu. dört beş yıl sürmedi. Bütün insanlar haklarını alarak geriye geldi. Arada dört yıl zaman geçti. Hala dosyalarımızı inceleyecekler. Neyi inceliyorsunuz? Süren bir davamız yok. Süren idare make, idari make, davalarımız yok. Açılmış bir idari dava bile yok. Neyi takip ediyorsunuz? Tabii ki takip edeceksiniz, biliyorsunuz. Biliyoruz. Çünkü biz KESK'liyiz. KESK'i izlemekte haklısınız. Çünkü KESK sizin yasalarınızdan kurulmadı. KESK sokaktan alıyor gücünü, fiili meşru mücadeleden alıyor. Siz KESK'in alt, alt almış olduğu yollardan kurduğunuz yandaş sendikalara sözünüzü dinlettirebilirsiniz. Oradan istediğiniz insanlara atabilirsiniz. O insanların çalışma hakkını ortadan kaldırıp ölüme mahkum edebilirsiniz. Ama KESK öyle bir sendika değildir. Biz de öyle insanlar değiliz. Onun için bizi izlemeye devam edin. Bakın, İstanbul'dan Ankara'ya yürüyoruz. Bu sadece bir yürüyüş değil. Bunu artık yeter diyoruz. Bu bir başlangıç. Biz K H K'lar olarak yalnızca işimize geri dönmeyeceğiz. Yalnızca geride kalmış süreçteki haklarımızı almayacağız. Aynı zamanda bu ülkenin demokrasi ve emek güçleriyle birlikte sizi de hep birlikte göndereceğiz.
Karanlığa teslim olmayacağız.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Siz? Biz
çocuklarımıza onurlu bir gelecek
Ya siz? Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz?
Evet, onurlu bir yürüyüş, hak mücadelesinde yeni bir tarihsel süreç. Bugünkü basın açıklamamızı KESK eş genel başkanımız Mehmet Bozbeyik yapacaktır.
Değerli basın emekçileri, sevgili kamu emekçileri, demokratik kitle örgütlerimizin, meslek odalarımızın değerli temsilcileri, sevgili mücadele arkadaşlarım, hepinizi KESK Yürütme Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün yürüyüşümüzün ikinci günü Eskişehir'deyiz. Çarşamba günü İstanbul'da Avrupa yakasında ve Anadolu yakasında yapmış olduğumuz açıklamalarla oradaki emekçilerle, dostlarımızla buluşarak taleplerimizi siz basın emekçileri aracılığıyla kamuoyuna ileterek yürüyüşümüze başladık.
Hak, hukuk, adalet direnerek gelecek.
Hak, hukuk, adalet direnerek gelecek. Hak, hukuk, adalet direnerek gelecek. Aslında bu meydanda on beş Temmuz darbe girişiminden sonra ilan edilen sivil darbe süreci ve o günden bu yana uğramış olduğumuz haksızlıklarla ilgili, hukuksuzluklarla ilgili sendikamız üzerindeki baskılarla ilgili birçok kez burada Eskişehir'deki kamu emekçileriyle, Eskişehir halkıyla buluşarak taleplerimizi burada çok defa ifade ettik. Ancak o günden bu yana bu devlet haklı, bu iktidar haklı tersinden işlemeye devam etti. Hala sendikalarımız üzerinde, toplumsal muhalif kesimler üzerinde, kamu emekçileri üzerinde, grev ve toplu sözleşme haklarımız üzerinde çok yoğun baskı süreçlerini yaşadığımızı ifade etmek istiyorum.
Daha bugün Boğaziçi Üniversitesi'nde uzun süreden beri kayyum rektöre karşı direnen akademisyenlere, öğrencilere dönük her geçen gün farklı saldırılar artarak devam ediyor. Bugün de L G B T İ artılara yönelik yine baskı, gözaltı uygulamaları Boğaziçi Üniversitesi'nde hayata geçti. Buradan KESK olarak Boğaziçi'ndeki kayyumun bir an önce istifa etmesini, özerk demokratik üniversite talebinin hayata geçmesini ve öğrencilerle dayanışma içerisinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Faşizme karşı omuz omuza!
Evet, bu iktidar uzun süreden beri korku iklimi yaratarak sadece bedenleri değil, zihinlerimizi, ruhlarımızı teslim olmak, kuşatmak, hareket edemez hale getirmek istemektedir. Bu ülkede hakları için itiraz eden, sesini yükselten, mücadele eden tek bir birey bile görmek istemiyorlar. Kendileri dışındaki tüm kesimleri iktidarlarının bekası için tehdit görüyorlar.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Bu yüzden her türlü yol ve yöntemle ortadan kaldırmak, etkisizleştirmek istiyorlar ve kendilerine herkesin biat etmesini istiyorlar. Biz kamu emekçileri olarak bu ülkede demokrasi isteyenler, barış isteyenler, laik, aydınlık, demokratik bir cumhuriyet isteyenler asla bu iktidarın faşizan baskı politikalarına teslim olmayacağız, biat etmeyeceğiz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, aşağı bakmıyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, aşağı bakmıyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, aşağı bakmıyoruz.
Bu iktidar ülkenin yarısından fazlasını özde değil, sözde vatandaş görüyor.
Ülkenin yarısından fazlasını Hitler Almanya'sında olduğu gibi fişlediler. Sakıncalılar listesi oluşturdular ve yüz otuz bine yakın kamu emekçisini haksız, hukuksuz bir şekilde çıkarmış oldukları K H K'lere adlarımızı yazarak işimizden, ekmeğimizden ederek çalışma hakkımızı gasp ettiler.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız. Bu ülkede anayasayı ortadan kaldırarak yasama, yürütme, yargı üzerinde sarayın baskı politikalarını derinleştirerek hukuk devleti değil, polis devleti uygulamalarıyla ülkeyi yönetmeye karar vermiş durumdalar. A K P iktidarını devam ettirmek için sürekli bir düşman, hain, terörist imal ediyor. Haklarımızı, emekçileri kutuplaştırıyor. Asıl gündemleri konuşamaz, tartışamaz hale getirmek istiyorlar. Çünkü biliyorlar ki pandemi döneminde de giderek artan ekonomik kriz, işsizliğin, yoksulluğun, hukuksuz ihraçların, haksızlığın, hukuksuzluğun, yolsuzluğun ve talanın konuşulduğu, tartışıldığı bir yerde iktidarda kalamayacaklarını çok iyi anlamış durumdalar.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Değerli basın emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarım, işte biz bu yüzden yürüyoruz, yürüyüşümüzü başlatmış bulunuyoruz. Bu yürüyüşümüz artık yeter haykırışın yürüyüşüdür. Yürüyüşümüz demokrasi ve adalet içindir. Barışa dair umudu gerçeğe dönüştürmek, eşitlik ve özgürlüğü sağlamak içindir. Bu ülkede gerici kuşatmaya karşı laiklik ve aydınlık bir gelecek içindir. Yürüyüşümüz çalışma hakkımız içindir.
Yaşasın iş, ekmek, özgürlük mücadelemiz!
Yaşasın iş, ekmek, özgürlük mücadelemiz! Yaşasın iş, ekmek, özgürlük mücadelemiz! Bu yürüyüşümüz İstanbul Sözleşmesi tek adamın kararıyla feshedilemez, hala yürürlüktedir. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz demek içindir. Bu yürüyüşümüz satış sözleşmelerine karşı gerçek toplu sözleşme ve grev hakkımız içindir.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
Sözleşme bizimdir, vazgeçmiyoruz. Sözleşme bizimdir, vazgeçmiyoruz. Sözleşme bizimdir, vazgeçmiyoruz.
Yine bu yürüyüşümüz hukuksuzca ihraç edilen KESK'lilerin, kamu emekçilerinin işe iade edilmesi, OHAL komisyonunun lağvedilmesi içindir. Yine bu yürüyüşümüz emeklilerimizin insanca yaşayabileceği ekonomik, sosyal ve adil bir ortam içindir. Sermayenin pandemi koşullarında Kod yirmi dokuz adı altında binlerce işçiyi işten atma ahlaksızlığına karşı kamu emekçilerinin ve işçilerin birlikte mücadelesi ve dayanışması içindir.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması! Bu iktidarın özelleştirme, güvencesizlik, performans, ayrımcılık, gerici, gericilik politikalarına karşı geldiğimiz emekçilerin haklarını, insanca yaşam koşullarını savunduğumuz için açıkça bizden öç almak, hınç almak istemektedirler. Belli ki hala bizi tanımıyorlar. Biz KESK'liyiz. Kamu emekçilerinin gerçek temsilcisiyiz. Biz onurlu bir insan olarak yaşamanın yolunun emek, demokrasi ve barış mücadelesinden geçtiğinin farkında olanlarız.
İnsanca yaşam, demokratik Türkiye.
İnsanca yaşam, demokratik Türkiye. İnsanca yaşam, demokratik Türkiye. Biz hak verilmez alınır diyenlerden mücadele bayrağını devralanlarız. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz şiarını yaşayan felsefeci yapanlardanız.
Evet, buradan bir kez daha ifade ediyoruz. KESK olarak biz çökmedik, çökmeyeceğiz. Biat etmedik, etmeyeceğiz. Haklarımızdan, yaşamlarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Haksız, hukuksuz şekilde elimizden alınan işimize iade edilinceye, bu faşizan baskı politikaları son buluncaya, patriarkaya sömürüye ve her tür şiddete karşı mücadelemizin devam edeceğini buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Ve bu yürüyüşümüz yarın on iki otuzda Çalışma Bakanlığı önünde de yapacağımız bir basın açıklamayla sıyla başta K H K ile ihraç edilen arkadaşlarımızın işlerine iade edilmesi, sendikal hak ve özgürlükler üzerindeki baskıların ortadan kaldırılması, düşünce ve ifade özgürlüğü önündeki baskıların ortadan kaldırılması şiarımızı orada bir kez daha Ankara'daki dostlarımızla, emek meslek örgütleriyle, kamu emekçileriyle birlikte ifade edeceğiz. Mücadele kararlılığımızı orada bir kez daha açıklayacağız ve bu baskılar, bu baskı politikaları, işten çıkarmalar, güvencesiz çalıştırma uygulamaları ortadan kalkıncaya kadar mücadelemizi devam ettireceğimizi ifade ediyorum. Hepinizi KESK Yürütme Kurulu adına ve yürüyüş kolumuzda yer alan iş kollarımız M Y K'lar adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
K H K'lar gidecek, biz kalacağız. K H K'lar gidecek, biz kalacağız.
Emekçiler yürüyor, mücadele büyüyor.
Emekçiler yürüyor, mücadele büyüyor. Emekçiler yürüyor, mücadele büyüyor.
Değerli dostlar, bu daha bir başlangıç. Türkiye'de Türkiye'nin emekçileri, Türkiye'nin halkları, Türkiye'nin işçi sınıfı bu kara düzene, bu karanlığa mutlaka ve mutlaka son verecektir. Ama biz tarihsel bir sürece de imza atıyoruz. Bu iktidar gidecek ve bizler kalacağız. K H K'lar gidecek, bizler kalacağız. Basın açıklamamıza katılan demokratik kitle örgütlerine, siyasi partilere teşekkür ediyoruz. Açıklamamız son buldu arkadaşlar.
Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Yaşa mücadele.